Herkese merhaba, ben Eslem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün okulca Vialand'da geziye gidiyoruz. Saat şu anda 5, 5.30 falan.
Evet.
5, 5.30 falan.
Gençler, öğretmeninizi dinler.
Şimdi otobüs kalkıyor. Öyle. Sesim çok kötü bu arada. Neyse, bir şey olmaz.
Oğlum 5 dakika sonra geçti.
Konuşma. Otobüste o an yani hiç konuşamıyorum ama manzara çok güzeldi. Ben de müzik dinledim yani. Yapacak başka bir şey bulamadım. Çok uykum var. Şimdi mola. Tamam. Kahvaltı yapacağız. Önce bir lavaboya gideceğiz tabii. Çok kalabalık her yer. Buraya oturacak. Ben de buradayım. Şimdi bundan yiyeceğiz. Şimdi az önce moladaydık. İşte simit falan yedim. Şarjım da çok bitsin istemiyorum. Şimdi işte cam kenarına geçtim. Ben yatıyorum. Şimdi Vialand'a gidiyoruz buradan direkt galiba. Sonra 1.30'da toplanacakmış. Bir şey anlattılar. Ben size çekebildiğim kadar çekmeye çalışırım. Bir de böyle bazı hız trenlerini falan belki çekemeyebilirim. Çünkü telefon uçmasın yani. Belki birine çektiririm, bilmiyorum. Heyecanlıyım. Aa, deniz çok güzel. Biz galiba geldik. Bilmiyorum.
Aa, mafya burada.
Herkes ayaklandı.
Arkada King Nesin sen böyle?
Hazırlanmaya falan başladılar.
Allah kurtar. Kaynakçı gözü var lan.
Eyüp'ün de
Aa, Ali Koç'un yalısı la.
Yalılara bakın, çok güzel.
Burada.
Allah'ım bana da nasip et.
Abi sağa kır.
Çok iyi. Aa, burası neydi ya? Neydi bu?
Ali Koç'un şey
Adını bilmiyorum. Üzgünüm ama çok güzel. Çok iyi. Uf ya. Ben de öyle bir böyle kapısı boğazı açılan bir yalı istiyorum. Bu arada deniz çok mavi. Cidden çok mavi. Yani dedikleri kadar varmış. Hani böyle Paris'te falan İstanbul Boğazı'nı karşılaştırıyorlardı. Bir de şu boğazın altında şurasında mı ne bir tane ev var. Çok güzel. Yani yalı oda da. Böyle 81 milyon mu neymiş? Çok güzel. Şuradaki evlerden istiyorum ya. Çok güzel. Kıskandım.
Hayır, ben ona binsem ölürüm. Bu arada geldik biz. Etraf çekeceğim. Buna binelim diyor ama ben buna binmeye, ona binemem. Of, ben o kadar fazla şeye binemem. Ölürüm ben.
Ölmez ben çıkarım. Hocalar tek başınıza binmeyin diye yani. Arkadaşlarınıza bin dedi.
Ay galiba buna bineceğiz ama ben video çekemem bu arada böyle şeylerde. Hızlı olan şeylerde.
Hangisi?
Telefon da değerli yani arkadaşlar, lütfen.
Bu çok da uzun değil, istiyorsan buna da girebiliriz.
Olur.
Ama diğerinin de ilk sıralara girebiliriz.
Buna girelim o zaman. Öbür taraftan sıraya gireceğiz. Sıra böyle daha sıralar azken. Kişi kaldı. Pardon. Bak. Bu tur bitecek. Sonra direkt biz gireceğiz.
Dur şöyle ben onu göreyim.
Ya çantana koyacağım.
Ben koydum.
Bakın gördüğünüz gibi çıktık. Ya ben daha iyi bir şey bekliyordum ya. Böyle birkaç kere olsun falan.
O zaman ona gidelim. Ama çok kasıldım.
Evet tamam.
Cidden bir anda çok kasıldım.
Bak çıktık böyle bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz. Birden indi. Ve yani ben havaya kalktığımı hissettim. Senin deneyimin nasıldı?
Kötüydü. Bir an çok kasıldım. Sonra bir an yavaşladı insan sağlığı için.
Evet ama çok çok hızlı bitti.
Ya ne bekliyordun? Havada birazcık daha döndürsün mü? Ters dönelim.
Evet döndürsün. <laughs> Ters döndürmesin tabii de.
Ya buraya nasıl çıkacak?
Oradan değil, onu anladık. Şimdi diğer nefes kesen midir? Ters dönen roller coaster bilmem ne. Öyle bir şey var şimdi.
Buradan nasıl çıkacağımıza bakmalıyız.
Şuradan bakalım mı?
Şuradan aşağı ineceğiz. Sonra buradan merdivenle çıkacağız.
Harita vardır illa. Şey tam şu en tepeye çıkartıyor. Sonra birden pat diye iniyor.
Nasıl çıkacağız?
Yani çok da bir şey yokmuş aslında. Ama korkutucu olabilir yani.
Ha.
Viking ben ama onu nerede onun şeyleri? Ay.
O nasıl bir şey?
Roller coaster'da şimdi göstereceğim.
Sıkıntıydı biraz.
Şurası çok sıkıntı benim için. Onun dışında aslında iyi gibi. Ama bu arada video çekemeyeceğimden o kadar eminim ki. Video çekemezsem kötü olur. Nereden? Viking de böyle. Şurada ıslatıyor bayağı. Yani ıslatmasından dolayı herhalde Viking'tir falandır herhalde. Aa, gözlemci kulesinde kamera takmışlar. Çok mantıklı. Bence... Hayır, buradan şeylerin çıkışı var. Viking'e binenlerin binince.
Hayır, bakabiliyor burada. Nasıl geçeceğiz oraya?
O bayağı ıslandılar ama kim bilir ne oldu. Goril bilmem nesi var. Ne yapıyor tam bilmiyorum.
Sordum ama buradan gidiyor sanırım, evet. Az önce insanlar buradan baktı bize.
Olabilir. Aa, uçak. Çok terledim. Şurada.
Süremiz azalıyor İslam.
Tamam. Bir zamanlar İstanbul. Oha, böyle bir zamanda yaşamak isterdim. Güzel olurdu ama vlog hesabım olmazdı.
Aşağı düştü.
Manzaraya bakın. Çok güzel. Sadece beton. <laughs>
Sen şu benim için daha iyi sanki.
Değil mi? Daha iyiydi o sanki.
Niye böyle şeyler
Biz kaşındık Buse. Şimdi gelecekler. Sırada çok. Şurada döndüler galiba. Ya, neredeler? Aha. Ay. Ha bitti. Hızlı bitmiş. Ay şurada takla atıyorlar.
Sen aç.
Sonra şöyle hemen aşağı iniyorlar, sonra dönüyorlar.
Bekleyeceğiz mi?
Bekleyelim. Biz vazgeçtik bu arada. Yani bir yerlerimiz yemedi. <laughs>
Ya az önce zaten yeterince stres oldum ben. Neden daha
Yani izleyince ben de stres oldum. Arkadaşlarımız oradaydı. Yani ben onların çığlıklarını duyunca bittim yani.
çığlık atmadılar ama
Attılar mı attılar. Onlar mı attı bilmiyorum.
olsun.
Bari şuradan inelim. Aa, <laughs> burada kapalıymış.
Nereye ineriz hiç bilmiyorum. O yüzden demiyorum.
Ay. Aa, ayı. O ıslatana binmeye karar verdik Viking'e. Şimdi kuyruğu göstereceğim size. Kuyruk böyle. Ve biz en sondayız. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Panik yaptı gördünüz. Buna binerken video çekebileceğim. Yani izin veriyorlarmış ve bence bir şey olmaz. Yani birkaç tane çeken vardı. Bakın böyle. İniyorlar. Sonra buradan iniyorlar. Öbür taraftan gidiyorlar. Burada bitmiş hali var herhalde. Yani boş geliyor galiba. Yo, birileri var ama onlar öbür taraftan çıkıyor. Ay çok geliyorlar öyle. Bineceğiz galiba. Aldılar ya. Sıra
Çünkü az önce var ya o.
nasıl istemediler?
Az önce oradaki arkadaşımız daha iyi bak istemiyoruz dedi ama o yüzden burada.
Ha evet. Böyle. Böyle. Sonra hemen diğeri geliyor. Üçüncü sıradayız ya, iyi. Islanmadan önce. Şu an normal. Gidiyoruz. Etraf çekeyim. Fatih'in rüyası. Harbiden onun gibi.
Oğlum sen şimdi göreceksin şeyi.
Buradan şey yapıyor, sonra direkt iniyor. Oturduğum yer falan ıslak. Evet şimdi çıkacağız. Onlar orada. Islandılar mı acaba? Allah. Gidiyoruz.
Şöyle tutayım bari. Şu an çıkıyor. Aa, tünele giriyor. Aa, tüneli bilmiyordum. Galiba tünele falan giriyoruz. Şeyde nefes kesen de orada. Ay çok korkunç. <laughs> Oğlum iyiydi ya. Evet, bir tane daha var. Şu an şeye giriyoruz. Aynen. Tekrar çıkıyor. Evet. Ayvah. Aa. Aa evet, oradan inmişiz şimdi. Ay. Evet, şimdi iniyoruz tekrar. Bu sefer arkaya kamerayı çekeyim. Ya da kendimi çekeyim. Eyvah. Hadi iniyoruz. Ay. Çok iyiydi. Arkadakiler daha iniyor. Çok iyiydi. Yok, elleyemiyorum. Neyse.
Güneş kremi falan kalmadı sanki.
Çok iyi. Ay. <laughs> Saçım bozuldu ya.
Kanka sen şimdi
Böyle ama saçım bozuldu. O yönden kötü, o yüzden 9. Saçım bozulması iyiydi.
Bir kere daha yapalım mı? Tam ıslanalım.
Ne bekliyorduk ki?
Hayır be.
Böyle bir şeye biniyoruz. Bu şeye yetişemiyorum. Biz vazgeçtik. Bu çünkü sırası ilerlemiyor. Yani yaklaşık bir 45 ay, insanlar çekmek istemiyorum. Yaklaşık bir 45 dakikadır falan bekliyoruz. Ve yani anca bir koridor bitti. Çok şey yani hem kalabalık hem de yavaş ilerliyor. Yani zaten Vallahi tavsiyem bence binmeyin, çok sıra var.
360.
Ben karar verdik. Çünkü aynen anlatmışım zaten, bir şey yok. Yine o Viking'e binmeyi düşünüyoruz ama başka bir şey var mı? Yani çok ilgimi çeken yok benim başka. Biz ikinciye biniyoruz demiştim. Yani bunu da çok çekmem zaten biliyorsunuz. Sadece bir kere belki yukarı çıkarken çekerim. Onun dışında çok çekmeyi düşünmüyorum. Yani biraz da kendim eğleniyorum. Arkadaşımız var. Adı nedir? Memnun oldum Melinay. Ben de Eslem. Biliyorsunuz zaten.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Şu an ikinciye biniyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Niye her şeyi alkışlıyoruz bilmiyorum. Böyle her şeyi alkışlıyorlar. Aynen. Öyle.
Dönüyor. Ecem çok iyi çiçekleri falan. Hadi iniyoruz. Bismillah. Bunda telefonu yukarı kaldırdım ama. Bilmiyorum. Bu daha iyiydi bu arada. Evet. Ve birazdan gideceğiz yani şeye, yemek yemeye falan. <laughs> Neyse bu kadar, ben şimdi yemek yemeye gittiğimizde çekerim. Şimdi ikincisinde daha çok ıslandık bu arada. Yani hem ikinci bindiğimizin ikinci şeyinde daha çok ıslandık. Hatta birincisinde de çok ıslandık da. Şöyle, yani çıkıyor mu bilmiyorum. Sıçana benziyoruz. <laughs> Hemen bir an önce otobüsün kalkacağı yere gitmemiz lazım. Köfteci Yusuf'a gideceğiz. Bir de galiba üstümüzü değiştireceğiz yani. Ne galibası direkt.
Ama alt getirmedim ben.
Ben getirdim. Ama o da eşofman.
Benim de eşofmanım var ama giymem bir tane. Altım kurur, üstümü değiştiririm sadece. Üstüme çok gelmiyor ama saçlarımı kurtabileceğim bir şey yok ki.
Tarağımız var Allah'tan.
Tarağımız var, kurutma makinesi sizde.
Kötü haberi vermek için şey yaptım. Şu an yemek yiyoruz da. <clears throat> Benim şarjım şu anda 8 ve ben şimdi powerbank almıştım yanıma. Powerbank'i bir taktım. Bu şey kullanılamıyor diyordu. Çünkü çok fazla güç kullanıyormuş. O yüzden şarj edemeyeceğim. Yani şarjsız devam edeceğim ve o yüzden de videoyu burada bitirmek zorundayım galiba. Bilmiyorum. Neyse. Eğer burada bitirirsem buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bundan sonra ne yapacağız? İşte bu hafta şimdi arabada şöyle bir yer varmış, yani şarj etme yeri varmış. Ben bunu sonradan fark ettim. O yüzden şu an mutluyum. Ay. Neyse. Arkada...
Ya bak.
Harbiden atmayın ya. Neyse.
Ya benim değil.
Ya bize niye atıyorsun?
Aga bu
<laughs> Kafası geldi. Neyse şimdi Boğaz'a gidecekmişiz, vapura binecekmişiz. Sonra Galata Kulesi'ne gidecekmişiz. Saymıştım. Neyse şimdi izlemeye devam edelim. Şimdi
Bunlar bizim küçük adamlar değil mi lan?
Yürüyelim.
Şehit Erbil'in küçük adamları.
Aa, oha. Çok kalabalık.
Görüyor musun? Burası
Bunların hepsi bizim okuldan. Tanıdık vardı büyük ihtimalle. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Neyse. Şimdi yürüyerek şeye gidecekmişiz. Galata Kulesi'ne gidecekmişiz. Galata Kulesi şurada kalıyor. Şurada. Böyle.
Buradan tekerle bir ineceksin sen. Sonra
Hepsi bunlar.
Secolar aşağıymış lan. Bunlar niye gidiyor ya? Lan vapura bineceğiz ya, vapura vapura.
Önce galiba gemiye bineceğiz. Ay.
Ya hocam denize
<laughs> Bizi içeri oturtturdular ilk baş. Yani ben de yanımda hocalar falan vardı. O yüzden çok <laughs> konuşamadım. Ama öyle ben şimdi çekebildiğim kadar çekeceğim size. Öyle. Dur biraz daha gelince çekelim. Şu anda gemideyiz. Çekeyim. Şu anda gemideyiz. Dışarı çıktık, böyle bakınıyoruz etrafa. Etrafta böyle. Şurada bir tane gemi var. Çok iyi değil mi? Neyse. Şurada Dolmabahçe Sarayı varmış. Burada, bunun arkasında da aynen Beşiktaş Stadı bilmem ne. O varmış. Bu camiyi de biliyorum ben. Bir şey vardı bunun. Hatırlamıyorum ama bir şey vardı bununla ilgili. Ay, bir havayı mı çektim ben acaba? Neyse. Böyle. Ay şöyle çekeyim. Havayı çekmiş olabilirim. Baksanıza çok güzel değil mi Dolmabahçe Sarayı? Çok seviyorum ya. Çok hayranlıkla yani gördüğüm bir yer. Hele şurası, kapıları, kapıların üstündeki yerler çok güzel. Güzel. Çok güzel. Neyse böyle. Evet, yani tarihi bir bina olduğu için. Ben Beşiktaş'ın Anadolu Lisesi olduğunu bilmiyorum. Yani Beşiktaş'ın lisesi olduğunu biliyorum. Galatasaray'ın biliyordum. Fenerbahçe'nin üniversitesi olduğunu biliyordum. Galatasaray'ın da üniversitesi var. Ne? Burası çok güzel. Evet. Bunun bahçesinde düğün yapılıyor. Oha, kapıya bak. Çok güzel. Bir de şey, bunun bahçesinde böyle düğünler yapılıyormuş ama çok pahalıymış. Hatta en pahalı olabilirmiş. Kapı çok iyi.
Ne kadar olur?
En pahalı. Ne kadar bilmiyorum.
Çok pahalı.
TikTok'ta gördüm. <laughs> Çok güzel. Böyle çok güzel. İnşallah beni izleyen birinin evi falan değildir yani. Kimsenin evini çekmek istemiyorum. O da ayrı bir şey.
Çek işte güzel. Belki çağırırlar misafir olarak.
Harbiden ya. <laughs> İnşallah.
Ben de yanında
İnşallah ev sahibi olarak şey yaparız da biz davet ederiz. Çok güzel.
Sen şurada teknede.
Çok güzel. Bence burada her aile...
Paralist.
Anlamadım. <laughs>
Boran Paralistmiş geminin ismi.
Aa. Bence buradaki yalıların her sahibinin bir yatı var ya da bu yalı sahiplerinin kardeş. Baksana siyah var orada Bentley. <laughs> Ya, çok güzel değil mi bak? Beyaz, sarımsı, turuncu falan filan, sarımtırak, beyaz, yeşil. Hepsi toz yalnız. Pembe, toz pembe, lila, beyaz, beyaz çok güzel. Oğlum saray gibi siyah. O bir tık daha modern. Yanındaki ooo çok güzel. Çok güzel. Ya.
Allah'ım sen bana nasip et yarabbim.
Bence hani bir tane çizgi film vardı ya.
Bak, bak buraya yüzmeye gelelim mi lütfen?
Aa bilmiyorum.
Ne olur ya lütfen.
Tamam ya, teknelerle beraber yüzeriz artık.
Hayır, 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 şurada bak, şurada bak. Biz de onlar gibi yüzüyoruz. Çok iyi değil mi?
Buse. Atla.
Hayır, buraya yüzmeye gidiyoruz. Ay Miray kafan çıktı.
Oo en.
Burada Kız Kulesi var. Kız Kulesi benim en sevdiğim yer. Şurada böyle oturma bankları falan oluyor ya. Onlar da fotoğraf çekilmek istediğim yerlerden birisi. Yani şurada mesela fotoğraf çekilsem çok olmaz ama şu oturma yerlerinde fotoğraf çekilmek istiyorum özellikle. Bizim şu an... Tamam. Servise binince bakacağım. Orada şey yaparım. Şimdi Galata Kulesi'ne doğru yürüyoruz. Ama yürüyoruz. Cidden yürüyoruz. Yürüyoruz. Yürüyoruz arkadaş.
Önümüzde kim var bizim çocuklar böyle kim var?
Kim ne?
Teyzemlerle küçük teyzem.
<laughs> Ay spiral, yıldız, o, combo. Burası Yunanistan'daki evlere benziyor. Evet burası. Yürüyoruz bakalım. Böyle ama daha çıkmadık bilmiyorum. Daha bir şey yok. Tam oraya bekleyecekmişim ben. Bekliyorum. Galata Kulesi'ndeyiz demiştim. Ama yani çok çıkmayacakmışız zaten ve çok sıra var. Yani ben çıkmayı düşünüyorum. Hocayı bulmamız lazım. Yani ileride başka süre çıkarım ben. Neyse gidiyoruz. Arkaya bakalım. Şu da var buralarda. Değişik Şimdi Viaport'a geldik. Saat 8.30 galiba. Onda zaten kapanıyormuş. O yüzden bir tık hızlı olacağız. Bir de mezuniyetimiz var. O yüzden onun için
Selam ver kamera, vlogda çıkıyorsun.
özellikle çekeceğim size. Neyse.
Vlogda çıkıyorsun.
Mezuniyetimiz var. Mezuniyet için.
Açıklama yapılacak ama herkes dağılıyor.
Aynen. Mezuniyet için birkaç şey almayı düşünüyoruz. Çekmeyi unuttum. Şu an böyle bir yerdeyiz. Adını unuttum. Ben lazım. Bu Disturb neydi ya? Neyse. Sövüyor. Koleksiyonu seviyor. Bu defter çok güzelmiş. Burada çok güzel şeyler var. Ve ben bunları sınavdan sonra fark ettim. Şu kalemler. Nasıl? Yakıştı mı? Aslan yedi kafama. Takı aldık. Takılarımızı göstereceğim birazdan. Benimki böyle şey mezuniyet için şey nasıl diyeyim? Böyle herkesin şu aralar taktığı böyle iniyor kolye var ya. Ben de onlardan almak isterim. Böyle daha zarif bir şey.
Benim şey neydi? White Chocolate Mocha. Artık eve dönüyoruz. Ben de serviste ya da eve gelince falan bitiririm herhalde videoyu. Uyurum çünkü serviste. Uyumayı düşünüyorum.
Benzin.
Şu anda artık eve dönüyoruz. Arkadaşlarım enerji dolu. Benim ise enerjim bitti yani. Çok yorgundum, uyumaya çalışıyordum. Öyle. Arkadaşlar bugün 17 Haziran. Dün 16 Haziran'dı ve gezideydik. Akşam yani çok fazla çekemedim kapanış falan. Hem çok uykum vardı hem zaten yolda çok ses vardı. Arkadaşlarım da çok izin vermedi ve karanlıktı. Bir de benim uyurken ışığımı çekmişler. Eğer şey yaparsam, arkadaşımdan alırsam fotoğrafı büyük ihtimalle bir kapak fotoğrafı da koyabilirim eğer komikse. Değilse koymam. <laughs> Komik de aslında. Tam hatırlamıyorum. Çok göstermedi. Her neyse. Bu arada ben bugün okula gittim. Ve size şimdi bak, eğer bir sonraki video hakkında spoiler yemek istemiyorsanız bir 15-10 saniye falan ileri gidin. Mezuniyet şeyi var. Evet, spoiler yemek istemeyen arkadaşlarımız geçebilir. Bir sonraki video hakkında bomba gibi videolar bekliyor demiştim size zaten. Her neyse, artık lafı çok uzatmaya gerek yok. Ben de zaten eve geldim. Her neyse, buraya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Umarım hepinizin çok güzel... Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir, sıkılmamışsınızdır. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip kanala abone olmayı, düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Düşünceleriniz sonuçta benim için çok önemli. Yorumlarınızı da tek tek cevaplamaya ya da yani hepsini okumaya çalışıyorum. Her neyse, o zaman bir sonraki videolarda görüşürüz.